Başkanımız sevgiler desteklerdi. Aramıza geldiler, kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Aziz Erzurumlular, aziz Erzurumlular, sizleri selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm. Kıymetli arkadaşlar, bu çapulcular darbe girişimini yapmak istedikleri andan itibaren Erzurum'dan siz Allahu Ekber nidalarıyla bu meydana koştunuz, bu meydanları doldurdunuz. Allah hepinizden razı olsun. Vatanımızı böldürmeyeceğiz dediniz. Namusumuzu kirletmeyeceğiz dediniz. Milli iradeyi ezdirmeyeceğiz dediniz. Ve bugün hep beraber buradayız. Dadaşlar burada, evet. FETÖ'cüler nerede? Darbeciler nerede şu an? Kimisi Pensilvanya'da, kimisi de zindanlarda. Ama, ama, bakın, bakın kıymetli arkadaşlar. Burada bir bacımızın elinde bir pankart var. Onu müsaade ederseniz sizlerle paylaşayım. Asım'ın nesli diyordun ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi, namusunu çiğnetmeyecek. Ve gene bir bacımızın elinde başka bir pankart var. Tükürün milleti alçakça vuran darbelere, tükürün onlara alkışla atan kahvelere. Tükürün.
Erzurum'un dadaşı, Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte üç gündür bu kutlu nöbete devam ediyor. Kaç gün gerekiyorsa, kaç zaman gerekiyorsa biliyoruz ki dadaşlar bu meydanlarda gene milli irade nöbetine devam edecekler. Kıymetli hemşehrilerim, Yüce Rabbim Ali İmran yüz otuz dokuzuncu ayette ne dedi? Üzülmeyin, gevşemeyin, üstün olan sizlersiniz eğer inanıyorsanız. Evet, biz gevşemedik, üzülmedik ama biliyoruz ki Allah'ın inayetiyle üstün olan bizleriz. Üstün olan İslam'dır. İslam olan, üstün olan davamızdır. Yapılmak istenen bakın, biz bu meydanda mücadelemizi verirken kahraman polisimiz ve kahraman askerimiz kendi içindeki hainleri bir bir temizliyor. Evet, belki darbe bitti ama temizlik bitmedi. Şimdi temizlik zamanıdır, temizlik vaktidir. Allah'ın inayetiyle içimizdeki bu hainleri tek tek yakalayıp bugün kendileriyle beraber hareket eden o kahpelerin, alçakların yanlarına göndereceğiz Allah'ın izniyle. Evet, bugün, dün ve önceki gün olduğu gibi hiçbir farklı görüş belirtmeden, hiçbir siyasi görüş belirtmeden burada hep beraber birlikte kardeşlik içerisinde Hareket etmekteyiz. Bu hareketimiz milli irade hakim oluncaya dek devam edecek. Burada destek veren bütün kardeşlerimize, bütün kardeşlerimize kardeşler adına teşekkür ediyorum. Ve bizim Erzurum'dan kardeşlerin başlattığı bu hareket Türkiye'ye örnek oldu ve seksen bir ilimizde, bine yakın ilçemizde bu hareket aynen böyle devam ediyor, devam edecek. Ben Allahu Ekber.